Merhabalar, Suriye'deki yeni yönetim Rusya, İsrail ve İran mallarının ülkeye girişini yasakladı. Al Arabiya'nın haberine göre Suriye Maliye Bakanlığı kararnamesiyle üç ülkeye ait malların Suriye topraklarına girişinin yasaklandığı ve bunlara el konulacağı bildirildi. Ayrıca yasak kararı sınır kapılarındaki tüm birimlere de dağıtıldı deniliyor. Ve Suriye'deki yeni yönetim diğer ülkelerle temaslarını da yoğunlaştırmış durumda. Suriye'deki yeni yönetimin Dışişleri Bakanı Esad Eş-Şeybani, ülkesinin Arap Birliği'ndeki yerini yeniden kazanmayı ve ilk Arap zirvesine katılmayı dört gözle beklediklerini söyledi. Yani Arap Ligi'ne geri dönmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz diyor bugün ve Arap Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Hüsam Zeki ise bu konuya ilişkin birliğin Suriye'nin katılımı için üye ülkelerle birlikte çalıştığını ve bu herhangi bir sorun yaşanmayacağını, hani bu konuda herhangi bir sorunun yaşanmayacağını belirtmek isterim dedi. Yakın zamanda Arap Ligi'ne Suriye tekrar geri dönüyor diyebiliriz özetle. Ve bugün bir diğer konuşulan başlıklardan biri de Al Arabiya'dan bir muhabir Rimbu Gamra'nın röportajı. Mazlum Abdi ile bir röportaj yapmış ve röportaj sonrası da kendi sosyal medya hesabından bir fotoğraf paylaşarak bazı notlar aktarmış. Şimdi Al Arabiya'dan Rimbu Gamra'nın ifadeleri şöyle. Diyor ki bunun hayatındaki ilk selfie olduğunu söyledi. Trump'ın yemin törenine Mazlum Abdi adına pasaportu olmadığı için gitmeyecek. Gözü siyasette, belki de önümüzdeki günlerde askeri kısım mazide kalacak diyor. Trump'ın yemin törenine Mazlum Abdi'nin aslında davet edildiğini hepimiz öğrenmiştik. Uluslararası medya, özellikle A B D medyası buna ilişkin çokça haber yapmıştı. Ama Mazlum Abdi'nin katılacağı da ifade ediliyordu. Bu gelişmeyle beraber aslında Mazlum Abdi'nin Trump'ın yemin törenine katılmayacağını da öğrenmiş olduk diyebiliriz. Bu arada dünyaca ünlü Forbes dergisi S D G'nin S M O'ya karşı son dönemde geliştirdiği yerli insansız hava aracı teknolojisiyle ilgili bir analiz yayınladı bugün. Ve yazıda bu yeni İHA yeteneklerinin S D G'nin özellikle Fırat'ın batısındaki saldırılara karşı stratejik üstünlük kazanmasına olanak sağladığına dikkat çekiliyor. Ve Forbes dergisindeki analiz şöyle özetle. Paul İddon'un analizi bu arada. Saldırıların ortasında S D G'nin F P V drone saldırılarına dair birkaç klip yayınlandı. Bu videolardan biri S M O'nun zırhlı araçlarına yönelik tekrarlanan F P V drone saldırılarını gösterdi. Bu saldırılar S M O'nun mevzilerinden çekilmesine yol açtı. S D G bu şekilde Türkiye'den güçlü bir destek alarak ve dünyanın en güçlü yerli drone cephanelerinden birine sahip olan bu güçlere karşı çok ihtiyaç duyduğu bir avantaj sağlamış oldu diyor. Ve bir Kürt yetkili Türkiye'nin daha önce S M O'yu sadece İHA'larla değil son zamanlarda savaş uçaklarıyla da desteklediğini belirtti deniliyor analizde ve yetkili S M O'nun başarısız olması nedeniyle savaş uçakları da devreye girdi diyor. Ve S D G'nin özel birimleri tarafından işletilen İHA'ların Türk yapımı Bayraktar T B ikiler gibi yüksek teknolojili İHA'larla kıyaslandığında daha basit bir yapıda olduğu görülüp bu basit bir yapıda olsa da S M O'nun saldırılarına karşı en azından S D G için önemli bir savunma aracı diyor analiz. Ve özellikle Fırat Nehri'nin batı yakasın, batı yakasında Minbiç civarında bu İHA'lar S M O'ya baskı yaparak işte, e, S M O milislerinin stratejik alanları ele geçirmesini engelliyor. Bu İHA'ların hedef izleme ve isabetli vurma yetenekleri S M O'nun Kuzeydoğu Suriye'deki saldırılarını zorlaştırıyor deniliyor analizde. Şimdi FORBES dergisinde yayınlanan bu analizin özeti şu. Analiz bununla sınırlı değil bu arada. Ama analizin tamamına bakarsak ve birkaç cümleyle özetlemek gerekirse, yani diyor ki S D G, Y P G kendi çapında bir İHA geliştirmiş. İşte bu İHA'lar, e, hiç olmasa da T B iki Bayraktar İHA'larıyla kıyaslanamaz bile ama en azından S M O'yu orada ilerlemesi, yani ilerlememesi açısından, e, S D G'ye bir avantaj sağlıyor diyor. Analizin tamamının özeti aslında bu şekilde diyebiliriz ama şunu da hatırlatmakta fayda var. Fransa geçtiğimiz günlerde S D G, Y P G'ye Fransız yapımı İHA'lar verdiğini de açıklamıştı. Hatta A B D'den de bunu doğrulayan bir açıklama gelmişti dün. Dünkü canlı yayında bunu aktarmıştık. İran'daki en yüksek yargı makamı olan Yargıtay'ın üç yargıcına başkent Tahran'da silahlı saldırı düzenlendi. Yani bir suikast düzenlendi. Yargıtay binası içinde gerçekleşen saldırı sonucu yargıçlardan ikisi öldü ve yaralanan üçüncü yargıç ile koruması hastanede tedavi altında deniliyor. Yani tam da aslında Gazze'deki ateşkes konuşulurken e, İran'da bir suikast daha gerçekleşti ama bu kez e, yine söyleyelim en üst düzey Yargıtay'ın üç yargıcına gerçekleşti. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bazı önemli açıklamalarda bulundu. Kritik açıklamalarda bulundu. Hem Y P G'ye ilişkin konuştu hem de e, Cumhurbaşkanı Erdoğan süreç nihai aşamaya yaklaşıyor diyerek memleketteki bu İmralı sürecine dair bazı e, detayları paylaştı. Şimdi Suriye'de yaşanan gelişmelere değinerek Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu ülkenin topraklarını işgal eden terör örgütlerini ya silah bıraktırarak ya bertaraf ederek Suriye üzerinde yeni senaryolar uygulanmasının önüne geçmekte kararlıyız. Bilhassa ülkenin üçte biri işgal altında tutan Y P G terör örgütüne karşı en küçük bir müsamahamız yoktur. Yakında bu meseleyi kökten çözerek adımları atmaya başlayacağız. Böl parçala yönet diyerek bu bölgede cirit atanların devri bitmiştir. Kim ne derse desin. Yüzyıllık oyun bozuluyor. Coğrafyamızda kardeşliğin, barışın rüzgarı esiyor. Refahın egemen olacağı yeni bir dönemin kapıları aralanıyor dedi. Ve İmralı görüşmelerine işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhur İttifakı ortağımız Sayın Bahçeli'nin gündeme getirmesiyle başlayan gelişmeler nihai aşamasına yaklaşmaktadır. Bölücü örgüt elebaşının çağrısını yerine getirirse, siyasi uzantısı da gereğini yaparsa bunun kazananı tüm Türkiye olacaktır. Terör örgütü çağrıya uymayı reddeder, siyasi uzantısı ise ipe e, un sermeye kalkarsa başarıyla yürüttüğümüz operasyonlarımızla meseleyi kendi mecrasında çözeriz. Bölücü terör belası öyle veya böyle bertaraf edilecektir. Artık yeni hayaller kurma, yeni projeleri hayata geçirme, yeni şeyler söyleme, yeni adımlar atma vaktinin geldiğine inanıyoruz. Biz bölgede istikrar istiyoruz, güvenlik istiyoruz, huzur ve refah istiyoruz. Biz Türkler, Araplar, Kürtler olarak hep beraber kazanalım istiyoruz. Bizimle bu yolda yürüyecek herkese kollarımızda, kapımızda, yüreğimizde açıktır. Zihinlerinin gerisinde başka hesaplar olanlar da hiç kusura bakmasınlar. Artık kimseye bunları yutturamazlar. Kimseyi kandıramazlar. Kimsenin zihnini ve kalbini bulandıramazlar, bulandıramazlar dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış olduğu açıklamada. Son olarak Ahmet Türk'le ilgili de bir mahkeme kararı var. Görevden alınan Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Ahmet Türk, gazi ve şehit yakınlarını işten çıkarmak suçlamasıyla açılan davada beraat etti ve mahkeme kesin ve inandırıcı delil bulunmadığını özellikle vurguladı diyeyim ve burada noktalayayım. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan da haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.